Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz edatlı fiiller. Daha önce ilk bölümünü sizlerle paylaşmıştım. Bugün de sizlerle yeni fiiller ve edatlı kullanımlarını göreceğiz. Bu konu neden önemli? Çünkü Almanca'da öğrendiğimiz fiilleri evet kendi anlamlarıyla öğreniyoruz. Fakat aldıkları edatlarla beraber hem anlamları değişiyor hem de cümle yapıları değişiyor. Ne gibi? Örneğin ekranda gördüğünüz fiil. İki tane edat alıyor. İki tane edattan über edatını aldığı zaman akuzatifle kullanılıyor. Bei edatıyla kullanıldığı zaman datif oluyor. Bu nedenle cümle yapılarında belli değişiklikleri yapmamız lazım. İşte bu nedenle bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün sizlerle hem cümle içindeki anlamını, hem cümle yapısını, hem de gramatik bilgilerini birlikte işleyeceğiz. Eğer bu gibi videolardan faydalanmak isterseniz de kanalıma abone olup lütfen görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Ekranda gördüğümüz ilk cümleyle başlayacağım. Bu videoda bol bol Almanca konuşup Türkçe'ye elimden geldiğince en aza indireceğim. Sich beschweren. Bir şeye şikayet etmek anlamına gelir. Ama über'yı aldığı zaman hangi anlama geliyor? Bei'de hangi anlamda? Cümle içinde birlikte görelim. Alina beschwert sich bei ihrem Chef über ihre Arbeitszeiten. Alina beschwert sich bei ihrem Chef über ihre Arbeitszeiten. Alina patronuna çalışma saatlerinden şikayet ediyor. Ya da çalışma saatleri hakkında şikayet ediyor da diyebiliriz. Dikkat etmemiz gereken bei edatı her zaman datif alır. Bu nedenle bu bei'dan sonra gelen ihrem Chef, onun şefi ve bei dediğimiz zaman sich beschweren bei mutlaka bir kişi olacak. Sich beschweren über'da da bir konu olacak, bir tema olacak. Buradaki konu ne? Ne hakkında konuşuluyor? Arbeitszeiten, çalışma saatleri. Hemen geçelim. Antworten auf. Antworten auf edatıyla kullanıldığı zaman akuzatif yapıda bir cümle kullanmış oluyoruz. Wann werden Sie auf meine Frage antworten? Wann werden Sie auf meine Frage antworten? Soruma ne zaman cevap vereceksiniz anlamına geliyor. Burada auf'tan sonra hemen akuzatif olarak cümlemizi kullandık. Werden'i görüyoruz. Futur eins gelecek zamanı anlatan bir yapıydı. Diğer fiilimiz ise sich sorgen um edatıyla kullanımı. Cümlemizi görelim ve bilgilerimizi aktaralım. Er sorgt sich um seine Zukunft.
Er sorgt sich um seine Zukunft. O geleceği için endişeleniyor, endişe ediyor anlamına geliyor. Refleksif bir fiil, sich gördük. Sich gördüğümüz cümle yapısı refleksif yani dönüşümlü demektir. Sorgen machen da, e, Sorgen daha doğrusu endişe etmek anlamına geliyor. Um'la birlikte akuzatif aldı. Zukunft gelecek anlamına gelir. Artikeli die'dir. Sich erinnern an edatıyla kullanımı. Cümlemizi birlikte görelim. Ich erinnere mich an meine Kindheit. Ich erinnere mich an meine Kindheit. Ben çocukluğumu hatırlıyorum ya da ben çocukluğumu hatırlarım anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi burada hangi fiilin hangi edatla akuzatif mi datif olduğunu bilirsek cümle yapımızı da doğru bir şekilde kullanmış oluyoruz. Diğer edatlı fiilimiz anfangen mit edatı. Mit edatı her zaman kendinden sonra geleni datife çeviriyor. Lena arbeitet an Abschlussarbeit für die Schule. Lena arbeitet an ihrer Abschlussarbeit für die Schule. Abschlussarbeit okul bitirme tezi diyebiliriz. Burada baktığımız zaman Lena okul bitirme tezi üzerinde çalışıyor. Ya da Lena okul bitirme tezi için de çalışıyor diyebiliriz. Für burada için anlamında vermiş oldu. Arbeitet an'la kullanıldığı zaman bir şey üzerinde çalışmak anlamına gelir. Ve kämpfen für. Für edatıyla kullanıldığı zaman akuzatif bir yapıyı cümleye vermiş oluyor. Kämpfen bir şey için savaşmak ya da bir şey için mücadele etmek. Kämpfen für ve akuzatif aldığını unutmamamız gerekir. Cümle yapımız Wir kämpfen für den Umweltschutz. Wir kämpfen für den Umweltschutz. Der Umweltschutz çevre koruması anlamına gelir. Akuzatif aldığı için der den'e dönüştü. Çevrenin koruması için mücadele ediyoruz. Çevrenin koruması için savaşıyoruz anlamına geliyor. Hepimizin çok yakından tanıdığı bir fiil, gehen fiili. Gehen fiili gitmek anlamına gelir. Peki zu edatını aldığı zaman ne gibi değişiklikler oluyor? Sie gehen zu Ikea. Sie gehen zu Ikea. Onlar Ikea'ya gidiyor anlamına geliyor. Baktığımızda zu edatıyla bir şeye, bir yere gitmek gibi anlamına geliyor. Ve datiflik yapar. Burada bir firma ismi olduğu için datiflik olmadı. Ne olabilir mesela? Wir gehen zu um, unsere Mutter. Wir gehen zu unsere Mutter. Biz annemize gidiyoruz. Burada zu'dan sonra die Mutter, unsere Mutter şeklinde oluyor. Ona dikkat etmemiz gerekir.
Sich gewöhnen an. Sich gewöhnen an B bir seviyesinden itibaren çok kullanılan bir fiildir. Bir şeye alışmak anlamına gelir. Cümle içindeki kullanımına bakalım. Werden Futur eins yani gelecek zaman yapıda bir cümle. Sie werden sich schnell an ihren neuen Arbeitsplatz gewöhnen. Sie werden sich schnell an ihren neuen Arbeitsplatz gewöhnen. Burada sich gewöhnen an akuzatifle kullanılır. Refleksif olduğunu unutmayalım. Sich gördüğümüz zaman bir şeye alışmak anlamına geliyor. Yeni işinize hızlı bir şekilde alışacaksınız. Gewöhnen'ü kullandık. Lütfen burada geçmiş zaman olduğunu unutmayın. Geçmiş zaman değil, biliyorsunuz perfekt yapıda fiilin başına G E iki ya da ortasına, bazılarında da ek gelmiyordu. Ama bizim bu fiilimiz gewöhnen olarak yazılıyor. Diğer fiilimiz sich verlieben in. Sich verlieben in aşık olmak anlamına gelir. Cümlemizi birlikte inceleyelim. Sich verlieben in de akuzatif alır. Yine refleksif bir fiildir. Birine aşık olmak anlamına gelir. Sie hat sich in ihn verliebt. Sie hat sich in ihn verliebt. O ona aşık oldu. Sie üçüncü tekil kişi bir kadın olduğunu anlıyoruz. In de üçüncü tekil kişi bir erkek olduğunu anlıyoruz. In edatından sonra akuzatif geldiği için burada in şeklinde yazmış olduk. Diğer fiilimiz diskutieren über edatıyla beraber kullanımı. B bir, B iki seviyesinde kullanılan bir fiildir. Cümle içinde yine akuzatif yapıdadır. Bir şey hakkında tartışmak, bir şey hakkında fikir yürütmek anlamına gelir. Sie diskutieren über das Thema. Sie diskutieren über das Thema. Onlar o konu hakkında tartışıyorlar. Über dedik, hakkında. Ne hakkında? Das Thema, yani bir konu hakkında. Das Thema konu anlamına gelir. Ya da diğer fiilimiz B bir, B iki fiili seviyesinde bir fiil diyebiliriz. Sich befassen mit. Sich befassen mit bir şeyle ilgilenmek anlamına gelir. Lütfen unutmayalım. Mit edatı kendinden sonra geleni datif yapar. İki senedir beni dinliyorsanız arkadaşlar bunu eminim hepiniz öğrenmişsinizdir. Gerçekten çok önemli. Çünkü sertifika sınavlarında çok sık karşınıza çıkabilecek bir konu. Ich befasse mich mit deutschen Grammatik. Ich befasse mich mit deutschen Grammatik. Ben Almanca dil bilgisiyle ilgileniyorum.
Fiilimiz neydi? Befassen fiili. Ich befasse mich şeklinde düzeltelim hemen. Çünkü befassen fiilini ich'e göre çevirdiğimiz zaman, çekimlediğimizde e ekini getiriyoruz. Ich befasse şeklinde ve ich'in olarak refleksivi de mich şeklinde yazmış olduk. Ben Almanca dil bilgisiyle ilgileniyorum. Diğer fiilimiz helfen bei. Helfen fiili A bir A iki seviyesinde öğrendiğimiz fiillerden bir tanesidir. Yardım etmek anlamına gelir. Bei edatı da ne demiştik? Her zaman datif yapar. Aynı zamanda helfen fiili de datif alan bir fiildir. Cümlemizi birlikte okuyalım. Kannst du mir bei, kannst du mir beim Backen helfen? Kannst du mir bei, beim Backen helfen? Pişirme, pişirme konusunda bana yardım edebilir misin? Kannst du mir, bana, ede, bana edebilir misin? Beim Backen helfen'de. Backen pişirme anlamına geliyor. Beim edatını kullandık ve helfen fiilimizi de cümlenin sonuna yazmış olduk. Burada dikkat etmemiz gereken bir konu backen. Backen fiili, daha doğrusu backen burada isim olarak kullanılmış. Eğer backen'ın ilk harfi B küçük harfle yazılsaydı fiil olurdu. Pişirmek anlamına gelen fiil. Burada backen pişirmekken das Backen da pişirme işini anlatıyor. Yani fiilin isim yapılmış halidir. Bu nedenle de das Backen dediğimiz için bei edatı, das, das'ı alalım. Das dem'e dönüştü. Keşke bunu ekrana yazsaydım ama yorumlara yazacağım. Das edatı datiflikte dem oldu. Bei artı dem kısaca beim şeklinde oldu. Tekrar edelim. Fiilin isim yapılmış halidir burada. Bakın pişirme işini anlamı anlatıyor. Pişirme esnasında, pişirme işinde gibi bir anlam katmış oldu cümlemize. Kannst du mir beim Backen helfen? Sen bana pişirme işinde yardım edebilir misin? Pişirme konusunda bana yardım edebilir misin anlamına geliyor. Evet, bugün sizlerle birlikte edatlı fiillerin ikinci bölümünü birlikte yaptık. Elimden geldiği kadar çok fazla Türkçe konuşma, konuşmamaya çalıştım. Çünkü bazen unutuyorum, sizler de yorumlara yazıyorsunuz. Hocam biraz daha az Türkçe konuşun diye. Umarım bugünkü videoda bunu başarmışımdır. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşleriniz, düşünceleriniz, eleştirileriniz, fikirleriniz varsa lütfen yazın. Her zaman dikkate alıyorum ve ona göre de çalışmalarımı gerçekleştiriyorum. Farklı görüşleriniz, düşünceleriniz varsa da okumaktan çok büyük zevk alıyorum. Ve eğer bu videoyu da beğendiyseniz videoyu beğenip yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Küçük bir kalp bile bana yetiyor. Yeni bir videoda, yeni bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.